Son dönemde etkili olan kavurucu sıcaklardan sadece bizler değil, can dostlarımız da oldukça etkileniyor. Bundan dolayı Adana Büyükşehir Belediyesi hayvan barınağında hayvanların bulunduğu bölgelere küvetler konuldu ve bu küvetler soğuk suyla dolduruluyor. Gün içinde de birçok çalışan 3-4 defa bu bölgeyi sulayarak hayvanları serinletiyor.
Burada geçici bakım evimizde 2000'e yakın canımızı sadece bakım beslemesi iyi bakım değil, aynı zamanda sıcak yaz havalarında serinlemesi için banyo küvetlerinden banyo havuzları, aynı zamanda da üzerlerine su tutarak serinlemesini sağlıyoruz hayvanların sıcaklarla mücadelesi için. İzlediğimiz gibi hayvanın mutlu olduğunu siz de izleyebiliyorsunuz. Soğuk suyla adeta mutluluk hormonu salgılıyor şu an. Yaz havalarında bu uygulamamız yaz sonuna kadar devam edecek. Hayvanların sıcaktan en az etkilenmesini sağlayacağız. Sadece onların yaşam konforunu maksimum düzeye çıkarmak için suyla soğutma, serinletme çalışmalarımız, onları banyo yapma çalışmalarımız devam edecek. Gölgelendirmelerimiz, onların dediğim gibi direkt güneş ışığından etkilenmemesi için serinlemesi ve dış iklim koşullarından en az etkilenmesi için tüm mücadelemiz devam edecektir. Kediler köpekler gibi suyu seven hayvanlar olmadığı için kedilerin yaşam koşullarını güneş ışınlarını direkt etkilemek için güneşlikler ve çatılarımızla gölgelendiriyoruz ve bakım evindeki rüzgara hakim olan yerlere konuşlandırmış durumdayız. Kediler çok yerde yatmayı seven hayvanlar olmadığı için duvarlara değişik dekorasyon yapınca biraz atlamış. Gel.
Şöyle gelirsek. Küvetlere o şekilde
Bir su tutsan, bir su içirsen onlara.
Şu yemek. Ha, bura şu an bir deneriz yine. Gel. Gel gel suya girin.